İki tane 1 kilo.
Normal ortaya alayım.
Tamam.
İskilip yolu üzerinde 4. kilometrede bulunan mezbahanemizin hemen yanında güzel de bir alanda tanzim satış mağazası şeklinde bir çalışmaya imza attılar. Arkadaşlarımı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ve her türlü et çeşidi burada mevcut. Uygun koşullarda kaliteli bir anlayışla ve %100 helal kesimle hizmet veriyorlar. Özellikle şehir merkeziyle ilgili talepleri ben sosyal medyadan, diğer mecralardan görüyorum. Bu anlamda şu an için biz şehir merkezinde düşünmüyoruz. Sebebi şu, esnafımızı düşünmek zorundayız. Bu işten evinin geçimini sağlayan kardeşlerimiz var. Onları mutlaka düşünmek ve kollamak durumundayız. Bu anlamda da tek şube olarak şu an burada devam ediyor. Şehir içerisine kısa vadede herhangi bir şube açma niyetimiz de şu an için yok. İnşallah önümüzdeki süreçte buna benzer halkımızın gıda mamullerine ve diğer mamullere daha rahat, daha ucuz, daha sağlıklı erişim noktasında belediyemizin çalışmaları da devam edecek.